Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Kardeşlerim, şimdiki bu dersimizde, bu videomuzda sa'ya geçiş yapıyoruz. Artık yavaş yavaş umreyi bitirmek üzereyiz. Sa'i nedir? Sa'i kelime manası bir yerden bir yere koşmak, bir halden bir hale geçiş yapmak, mücadele etmek demek. Sa'i. Ve en leyse lil insani illa ma sa'a. Her insanın emeğinin, koşturmacasının, mücadelesinin karşılığı vardır buyuruyor ya ayet-i kerimede. Aynı ayet-i kerimede geçen kelime, yani sa'i kelimesi burada da geçerli kardeşler. Şimdi değerli kardeşlerim, Safa ile Merve arasında Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir uygulama yapmış da ondan mı bize miras kalmış? Yoksa nedir yani bunun tarihi arka planı? Bunun tarihi arka planı şudur kardeşler. İbrahim Aleyhisselam oğlu İsmail Aleyhisselam ve hanımı Hacer validemizi bir rivayete göre Yemen tarafından, bir rivayete göre Şam tarafından almış getirmiş buraya koymuş. Ve buradan geriye gitmiş ve bu insanlar yalnız kalmışlar. Bu yalnız kalışın neticesinde susuz kalan İsmail Aleyhisselam'ın susuzluğunu gidermek için anne şefkatiyle, anne merhametiyle Hacer validemiz susuz kalan ve susuzluktan yanmak üzere olan evladının bu halini gördüğü zaman koşmuş. Safa tepesinden Merve tepesine 4 sefer, Merve tepesinden de Safa tepesine 3 sefer koşa koşa gitmiş, gelmiş, gitmiş, gelmiş. Acaba bir şey bulabilir miyim? Acaba işte bu olayı biz yaşıyoruz orada ve bu olayın üzerine de bütün ümmeti Muhammed'e Safa ile Merve arasında gidiş geliş vacip kılınmıştır kardeşler. Umrenin vaciplerindendir, olmazsa olmazlarındandır. Tabi Safa ile Merve Cenab-ı Hakk'ın ayetiyle sabit olan Estaizu billah Bakara suresi 158 numaralı ayet kerimesinde Rabbimiz buyuruyor ki İnne safa vel mervete min şeairillah. Safa ile Merve Allah'ın şiarlarındandır. <clears throat> Femen haccel beyte ev i'temara, kim hac yapar ya da umre yapacak olursa فَلَا جُنَاحَ عَلَيْهِ اَنْ يَطَّوَّفَ بِهِمَا. Safa ile Merve arasını ziyaret etmesinde ya da onun Safa ile Merve arasında gidiş geliş yapmasında onun için hiçbir günah ve sakınca yoktur. وَمَنْ تَطَوَّعَ خَيْرًا فَاِنَّ اللّٰهَ شَاكِرٌ عَلِيمٌ. Her kim de bir hayır işlerse, hayır yaparsa şüphesiz Allah onu bilir ve onun karşılığını verir buyuruluyor ayet-i kerimede. Dolayısıyla Safa ile Merve Kur'an'ın ayetiyle sabit olan bir ibadet biçimi kardeşler.
Pekala, İbrahim Aleyhisselam'a Rabbimiz İsmail ve Hacer annemizi buraya getirmesini ve buraya bırakmasını emretti mi? Emretti. Bunlar çok derin, uzun sohbet konuları kardeşler. Yani İsmail Aleyhisselam'ı ve Hacer annemizi Rabbimiz İbrahim Aleyhisselam'ın eliyle buraya niye getirtti, niye göndertti? Efendim mesela az önceki okumuş olduğumuz ayet-i kerimedeki inna safa vel mervete efendim min şairillah. Şair ne demek? Allah'ın şiarları ne demek? Yani bütün bunlar uzun sohbet konuları, bunlara girmiyoruz. Kısa kısa ilk defa Umre'ye gidecek olan, hiçbir şey bilmeyen kardeşlerimize yalın, anlaşılır, meseleyi teknik kavramlara boğmadan, çünkü İslam hukukunda kardeşler en zor fıkıh miras fıkhıdır, sonra hac fıkhıdır. Hac ve umre fıkhı basit bir fıkıh değildir, zor bir fıkıhtır. Dolayısıyla hiçbir kavrama mümkün mertebe dikkat edin girmeden gayet yalın, gayet anlaşılır şekilde birinci adım, ikinci adım, üçüncü adım şeklinde bu sohbet konularına isim vereceğim nasip olursa. Dinleyen kardeşlerimiz istifade etsinler diye yapıyorum. Yoksa bu meselelerin tamamını anlatıyor değilim. Anlatsak birer saatlik ders yapmak lazım en az. En az 10, 15, 20 tane ders yapmak lazım. Çok uzun bir fıkıh konusudur hac ve umre konusu. Kardeşler, İsmail Aleyhisselam'ın ve Hacer annemizin İbrahim Aleyhisselam tarafından buraya getirilip konulmasından sonra İbrahim Aleyhisselam'ın Kur'an'da geçen çok böyle yani ayetin içeriğine, ayetin tabiri caizse mefhumuna daldığınız zaman insanın ciğerini parçalayan derler ya hani, o şekilde ibareler var. Cenab-ı Hak <clears throat> bu meseleyi İbrahim suresi 37 numaralı ayet-i kerimede anlatmış ve şöyle buyurmuş. Rabbena, ey Rabbimiz, İbrahim Aleyhisselam'ın ağzından. İnni eskentu min zürriyeti, ben zürriyetimi, ailemi, Hacer'i eşi, İsmail Aleyhisselam oğlu, onları yerleştirdim. Nereye? Bir vadin, bir vadiye yerleştirdim ki, bir vadiye bıraktım ki gayri zi zer'in inde beytikel muharram. Beytullah'ın yanında ama otu otlağı, suyu sulağı olmayan bir yere onları yerleştirdim. Rabbena, ey Rabbim, böyle yapmamın sebebi liyuqimus salate, namazı kılsınlar diye böyle yaptım. Vec'al efideten minen nasi tehvi ileyhim. İnsanlardan bir kısmının gönüllerini, ruhlarını onlara meylettir. Onlara karşı hani şefkatli hale gelsinler. Çünkü çöl bedevisi o zaman. Onları korusunlar, kollasınlar tabiri caizse.
Varzukhum mine'th-semerati. Onları senin yaratmış olduğun rızıklarla rızıklandır ya Rabbi. Leallehum yeşkurun. Umulur ki onlar da buna şükrederler. Şimdi şu ifade çok dikkat çekici. Rabbena inni eskentu min zürriyeti bivadin gayri zi zer'in inde beytikel muharram. Yani otu otlağı olmayan kupkuru bir sahraya ailemi bıraktım diyor. Kardeşler, peygamberlik imtihanı yeryüzündeki en zor imtihandır. O peygamberliğin imtihanıyla imtihan olan insanlar da peygamberlik bittikten sonra, son peygamberimizden sonra, son peygamber Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'dan sonra başına çok zor imtihanlar gelen insanlara peygamberlik imtihanıyla imtihan ediliyor denilir. Eşiyle imtihan bir insanın böyledir. Evladıyla böyledir. Annesiyle babasıyla böyledir. Birinci derecedeki imtihanlar peygamberlik imtihanı olarak anılırlar. Allah imtihanlarımızı kolaylaştırsın. Burada kalan Hacer annemiz ve İsmail Aleyhisselam zaten uzak yoldan gelmişler. Buraya yerleştirmiş ve bu yerleştirmeden sonra bir gün, iki gün, hadi bilemediniz 3 gün yanlarındaki suları ve yiyecekleri onlara yetmiş. Ondan sonra su ve yiyecek kalmamış. İsmail Aleyhisselam küçük, daha 5-6 yaşında bir çocuk. Dolayısıyla ya da 3-4 yaşında olduğu da söyleniyor. Rivayetler muhtelif. Efendim susamış. Mekke'nin o günkü çöl sıcağı düşünebiliyor musunuz? Gayru zi zer'in, herhangi bir otlağın, otun, efendim ağacın, gölgenin olmadığı bir yer. Dolayısıyla susamış ve susuzluktan ağlamaya başlamış. Hacer annemizin yiyeceği içeceği bittiği için kendisi de yiyip içemediğinden dolayı artık göğsüne süt gelmemeye başlamış. İsmail Aleyhisselam'ı emziremiyor. Efendim büyük bir imtihan başlıyor. Ana şefkati, ana rahmeti, ana duygusu orada devreye giriyor ve Hacer annemiz sağa sola koşmaya başlıyor. Bir bakıyor karşıda, kendisi o esnada Safa Tepesi'nin olduğu yerde. Bir bakıyor karşıda bir tepecik daha var. Merve Tepesi. Koşa koşa oraya bir gideyim diyor. Belki o tepenin arkasına bir şeyler gözükebilir mi? Koşa koşa oraya gidiyor. Sağa bakıyor, sola bakıyor, hiç kimse yok. Oradan tekrar İsmail Aleyhisselam'ın olduğu Safa Tepesi'ne koşa koşa geliyor. Hem İsmail Aleyhisselam'ı susturmak hem de o tepeden tekrar bir bakayım bir şey var mı? Yok. Safa'dan Merve'ye 4 sefer, Merve'den de Safa'ya 3 sefer gidiş geliş yaparak tam 7 sefer yapıyor. 400 metre mesafe kardeşler. Safa ile Merve arası 400 metre. Şu anki genişletilmiş haliyle belki 500 metre olabilir.
Yani 500 metre olsa 7 sefer gidiş gelişle 3,5 kilometre yol yapıyor. Nefes almadan tabiri caizse. O ana şefkati ve merhametiyle. Sonra Merve tepesine, Safa tepesine geleceği zaman yine İsmail Aleyhisselam olduğu yere bir bakıyor İsmail susmuş. Ağlamıyor. Bir bakıyor İsmail Aleyhisselam'ın ayağının altından su çıkıyor. Öyle seviniyor, öyle heyecanlanıyor ki o çıkan suyun temizliğini, berraklığını görünce akacak, yok olacak düşüncesiyle zem, zem diyor. Dur, dur diyor suya. Akma, gitme, İsmail susuz kalmasın diyor ve sonra onun adı Zemzem oluyor kardeşler. Zemzem suyu diyoruz. Efendim işte bunun tarihi arka planı bu kardeşler ve artık biz o İsmail Aleyhisselam'ın anası Hacer annemizle yaşadığı o olayı ibadet olarak yapıyor ve yaşıyoruz. Yaşamamız gerekiyor. Ve oraya gittiğimiz zaman Safa tepesinde Beytullah'a doğru dönerek efendim duamızı yapıyoruz. Diyoruz ki Allahümme inni uridu en es'a beyne safa vel merve feyessirhu li ve tekabbelhu minni. Allah'ım ben Safa ile Merve arasında sa'i yapmak istiyorum. Onu bana kolay kıl ve benden kabul et ya Rabbi diyoruz. Beytullah'a doğru dönerek Bismillahi Allahu Ekber, Bismillahi Allahu Ekber, Bismillahi Allahu Ekber diyerek tekbir getiriyoruz ve ondan sonra yürümeye başlıyoruz. Erkekler şu anda oraya yeşil ışık koymuşlar kardeşler. Efendim remel ve hervele diyorlar. Remelin yapıldığı ve hervelenin yapıldığı yere iki tane yeşil ışık koymuşlar. Zannediyorum belki bir 100 metre vardır yani. Şu anda çok zihnimde taze değil. Efendim orada erkekler remel yaparlar ve hervele yaparlar. Remel demek çalımlı yürüyüş demek kardeşler. Hervele demek ise efendim hafif koşar gibi, koşar adımla yürümek gibi bir yürüyüş temposu tuttururlar. Erkekler, kadınlarda bu yok. Efendime söyleyeyim. Çünkü rivayet odur ki Hacer annemiz bu iki yeşil ışığın yanına geldiği zaman Safa'dan Merve'ye, Merve'den de Safa'ya gideceği zaman tam bu iki yeşil ışığın olduğu yerde hızlanırmış. Hızlı koşarmış yani o can havliyle. Efendim kardeşler Safa'dan Merve'ye 4 sefer, Merve'den de Safa'ya 3 sefer gidiş gelişi yaptığımız zaman efendim ne oluyor? Sa'yimiz tamamlanmış oluyor. Bu gidiş gelişlerin her birisinde Safa tepesine her gelişimizde, Merve tepesine her gidişimizde sünnetle varit olan dualar var. O duaları kitapçıklarınızdan ya da dua kitaplarından ya da hocalarınızdan alıp oralarda okuyabilirsiniz. Peki bu noktada 7 sefer bitirdik mi? Bitirdik. Efendime söyleyeyim. Ne yapıyoruz? Saçımızı ya kökten kazıyoruz ya da kesiyoruz. 4'te 1 deniliyor kardeşler. En eftal, erkekler için söylüyorum bunu. En eftal olan şey erkeklerin saçını kazıtmaları. Eğer başka gerekçeleri, İslami gerekçeleri vesaire yoksa kazıtmalarıdır. 4'te 1'i şekline gelecek kısaltmada caizdir. Kadınlarda ise saçlarının ucu 4'te 1 deniliyor ama yani en azından bir parmak boğumu dedikleri, şu parmak boğumu ya kardeş, şurada bir boğum var, şurada bir boğum var, şurada bir boğum var, 3 boğum var. En azından bir boğum kadar, bir parmak boğumu kadar kadınlar saçlarının ucundan keserler. Sonra efendim giderler, duşlarını alırlar, kıyafetlerini çıkartırlar. Sonra sivil hayata geçiş yaparlar. Ve bu şekliyle de umre ibadeti tamamlanmış olur. Allahu Teala hepimizin ve hepinizin umresini kabul etsin inşallah kardeşlerim.